Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz.
Dışında. Evet, görüyorsunuz saçlarım bu şekilde arkadaşlar.
İnce yapıdaki ruju aslında çok güzel. Ama
Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir.
Merhabalar, ben Bizimle Tanış'tan Ceylan Tala. Bugün farmasi kutu açılımı yapacağım. Şöyle kutumu da göstereyim. Tabii ben sizden önce duramadım, inceledim ürünlerimi. Çok merak ettim çünkü. Hadi gelin hemen kutuyu incelemeye geçelim. Şöyle bir kutu geliyor. Büyük. Ne kadar ürün verdiğinize bağlı aslında. Ve ben kutunun en dibinde gelecek ayın kataloğu ile karşılaşıyorum. Ve sonrasında bunu köşeye koyuyorum. Bu Ocak yirmi bir kataloğuydu bu arada, bunu da söyleyeyim. Ve katalogdan sonra kutumuzdan ilk far paletiyle devam etmek istiyorum. Bu far paleti Farmasi'nin yeni bir far paleti ve toplu bir far paleti. Genelde üçlü farları falan vardı ve gerçekten bu far paleti benim en çok istediğim bir şeydi Farmasi'deki. Ve şöyle göstereyim size. Şöyle kapatayım. <laughs> Burada bir aynası var gördüğünüz gibi. Ve burada en sevdiğim renklerden oluşan farlar var gördüğünüz gibi. Gerçekten yani bayılıyorum desem yeridir. Arkadaşlar bu arada far paletini ben kolumda da göstereyim size. Şöyle üç rengi alayım koluma şöyle ve şöyle ve bir de şu sarı olanı alayım. Evet, şöyle göstereyim size. Umarım görünüyordur. Yani gerçekten e, renkler çok güzel ve e, benim gördüğümü görüyorsanız beğenmeme gibi imkanınız <laughs> yok. Çok çok güzel ve benim gerçekten çok hoşuma gitti. Arkadaşlar gelin başka ürüne geçelim. Ne olabilir bu sizce ya? Gerçekten çok kaliteli durmuyor mu arkadaşlar? Dış yüzeyi falan. Az buçuk bir tahmininiz vardır. Tabii ki de kontür. Yani kontürde farmasiden iyisini bilmiyorum gerçekten. Ve bu kontür ürünü acayip kaliteli. Cidden acayip kaliteli. Burnunuzun üstünde bir düşünün bunu. Gerçekten çok güzel duracaktır. Yani şöyle kapatalım boyunu <laughs> göstermek için size açtım. Ne kadar süre kullanabileceğinizi de siz düşünün kendi kullanımınıza göre. Ve gelelim başka bir ürüne. Tabii ki de rimel. Farmasi bunu hediye yollamış bana bu arada. Ve gerçekten çok sevindim. Rimel sipariş etmemiştim. Şöyle fırçasını da göstereyim.
Gördüğünüz gibi. Ve gerçekten yani bayılarak sürebileceğim rimel fırçası diyebilirim. Çünkü silikon fırçalara benim bir zaafım var. Gerçekten seviyorum kıl fırçadan daha fazla. Kıl fırça değişiyor yani. Çünkü kıl fırçada her zaman bir topaklanma sorunu falan oluyor. Ama silikonlarda çok o sorunlar yaşanmıyor. Şimdi gelelim başka bir şeye. Tabii ki de bu ne olabilir sizce? Şöyle göstereyim. Farmasinin siyah göz içi kalemi. Ya da bunu eyeliner olarak da kullanabilirsiniz. Ama ben daha çok gözümün iç kısmına sürüyorum. Üst, alt fark etmez. Kesinlikle çok iyi bir kalem. Yani şu, onu da şöyle çizeyim. Çıkıp çıkmadığını deneriz. Sonunda çok güzel bir planım var çünkü. Ve geldim sihirli kutudan karıştırarak buna bakalım hadi arkadaşlar. Ne bu sizce arkadaşlar? Hadi gelin bakalım kapağını açıp. Kaş kalemi. Gerçekten o kadar hoş bir kaş kalemi ki arkadaşlar. Yani e, o kadar doğal duruyor. Şöyle bir çizmek istiyorum elime ya. Duramayacağım yani. Elime yazma tahtası illaki yapacağım. Ya şunun duruşuna bir bakın. Muhteşem. Kesinlikle dört dörtlük kalem dedikleri bu olsa gerek arkadaşlar. Bunu da deneyeceğiz. Sonunda çıkıyor mu çıkmıyor mu diye ve doğallığına bakın. Ve gerçekten beğeneceğinize eminim ve kefilim. Bunu da söylüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim sihirli kutumuzu karıştırarak başka bir ürüne. Bu arada ben bunların kutularını çıkarttım. Videoda uğraşmayayım diye. Normalde kutulu bir şekilde geliyor. Böyle ayrı ayrı gelmiyor. Bunun bilgisini de vereyim. Şöyle göstereyim. Bu benim çok sevdiğim concealer. Yani gerçekten gözünün altına, farmasinin en yoğun concealer'ı bu arada. Gözünün altına bunu sürdüğünde felaket bir şekilde oluyor. Yani kapatıyor direkt. Ürünün küçük ebatına bakmayın. İşlevi felaket yani. Arkadaşlar şöyle içini göstereyim size. Fırçasını. Bakın çok güzel ya. Yani küçük, sade ve şık. Gerçekten zorlamayacağını düşünüyorum. Elinizde böyle pıt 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 yedirdiğiniz takdirde kesinlikle on numara bir ürün olduğuna kefilim. Ve arkadaşlar gelelim başka bir ürüne. Bakalım ne çıkacak bu sefer. Tabii ki de eyeliner. Gerçekten bayılıyorum bu eyeliner'a. Şöyle umarım görünüyordur. Yani çok farklı bir özelliği var diğerlerinden ayıran ve benim bestim olan, yani en iyisi olan benim için. Kesinlikle my best. Ya şunun ucuna bakar mısınız? Yani bakın, umarım görünüyordur yani. Çok iyi ya. İp ince ve farmasi hem demiş ki kalın eyeliner'ım var benim, bir de ip ince uçlu eyeliner'ım var. Sizi zorlamasın demiş. Bir de firma formatlı bir eyeliner yapalım demiş. Gerçekten çok iyi ya. Ben buna bayılıyorum. Hatta şöyle bir elime onu da süreyim. Size göstermek için. Çıkmasına falan bir bakalım sonunda. Ve gelelim sihirli kutudan Başka bir ürüne. Ya bu ne sizce? Şöyle göstereyim. Ne bu sizce? Umarım görünüyordur. Bu bir lip gloss ama diğerlerinden ayıran bir özelliği var. Bu niye mat duruyor sizce? Tabii ki de nude lip gloss olduğu için. Gerçekten o kadar güzel bir lip gloss ki anlatamam size. Yani ben bayılarak sürüyorum diyebilirim. Gerçekten çok hoşuma gidiyor. İyi ki de almışım dedim. Ve bunu kesinlikle şiddetle size öneriyorum. Mat bir lip gloss arıyorsanız kesinlikle bu. Ve Farmasi bu konuda çok iyi. Gelelim başka bir ürüne. Direkt kutuya geçiyorum. Hiç durmuyorum. Tabii ki de bu benim. Şöyle sabunu açtım bu arada. <laughs> Doktor Tuna'nın çok sevdiğim bu sabununa. Yani gerçekten çok seviyorum. Umarım görünüyordur. Bakın. Yani böyle bir sabun yok. Yüz temizlemeye, yağdan arındırmaya, gözenekleri açmaya genel olarak yarayan felaket bir sabun. Ve ben duramadım tabii, kullandım yüzüme. O kadar çok seviyorum ki bu sabunu. Yani size şiddetle öneriyorum bu sabunu. Sihirli kutumuzdan tekrar gelelim. Sizce bu ne olabilir? Tabii ki de face krem. Gerçekten o kadar güzel bir krem ki gerçekten bayılarak sürebileceğinize eminim. Çünkü kremin özelliğinde gül var. Yani gül ne işe yarar genelde? Gül suyu falan. Yüzle alakalı illaki duymuşsunuzdur. Gözenekleri sıkılaştırmaya yarar. Bu da bu işlevi tam anlamıyla gören bir krem. Bu da yine Doktor Tuna'nın Rose serisinden Pure Rose diye geçiyor. Ve gelelim başka bir şeye. Son olarak sizce bu ne? Eyeliner değil. Başka ne olabilir? Tabii ki de bakın, bayılıyorum. Islak far. O kadar çok seviyorum ki bu Farmasi'nin ıslak farlarına bayılıyorum. Zaten daha öncesinde bu büyük çoklu far paleti çıkmadan önce ben hep bunu kullanırdım. Çünkü o kadar güzel doğal duruyor ki yani yaz makyajı, resmen yaz makyajı. Şöyle de göstereyim. Yani elimi biraz ters tuttum galiba ama umarım görünüyordur. Gerçekten çok iyi. Yani bayılıyorum bu ürüne. Felaket, şiddetle tavsiye ettiklerimden kesinlikle biri. Ve gelelim Farmasi'nin içinden çıkan minik sürpriz Narset'e. Tabii siz sipariş verirken sürpriz diyorum ama görüyorsunuz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kutunun üzerinde direkt Narset yazıyor. Büyük kutunun içerisinde geliyor. Ayrı bir şekilde gelmiyor. Bu bilgiyi de vereyim. Şöyle açıyoruz. Bizi direkt şunu şöyle bırakmak istiyorum.
Tabii ki de gülle kilin karışımı olan maske karşılıyor. Gerçekten çok iyi bir maske. Yani e, bunu beğenmeme gibi bir lüksünüz yok. Gözenekleri kapatıyor, felaket sıkılaştırmaya yarıyor ve sonrasında bu krem tabii ki de aynı seriyi göstermiştim. Eminim ki hoşunuza gidecek bu ikili. Çünkü ben sürekli kullanıyorum ve gerçekten çok hoşuma giden bir maske bu kil maskesi. Şöyle tekrar göstereyim. Pure Rose gerçekten çok hoşunuza gidecek. Eminim buna ve kefilim de. Bu maskenin içeriğindeki renk böyle yine pembe, dış kabıyla aynı yapmışlar. Çok cici, çok tatlış bir maske. Haftada bir iki kere yaptığınızda cildinizi mükemmel yapıyor. Yağdan, kirden arındırıyor ve buna da kefilim, kullandığım bir ürün. Geldim başka bir şeye Narset'te. Ve burada bir el kremi karşılıyor beni. Gerçekten çok tatlış bir el kremi bu. Uzun zamandır bildiğim ve kokusuna aşık olduğum. Bunun kokusunu size nasıl anlatacağım? Çünkü el kremi deyince aklınıza direkt koku geliyor. Benim öyle en azından, ben bir koku manyağı olarak direkt el kremi deyince kokular canlanıyor. Böyle güzel güzel çiçek kokuları falan. Bunda çok farklı bir olay var. Şöyle bir daha göstereyim size net bir şekilde. Arkadaşlar bu kremin tam içerik kokusu, bayramları düşünün. Çocukluğunuzda o meyveli şekerler olurdu bayağı böyle. Ve o kokuya, yani tam anlamıyla beni eskiye götüren o kadar güzel bir koku ki size anlatamam <laughs> yani. Kesinlikle bu kremi almanızı tavsiye ediyorum. Biraz daha limon ağırlıklı kokuyor. Biraz da portakal aroması var galiba. Ama gerçekten çok iyi. Bu arada açmışım. Şöyle bir elime süreyim açmışken. Bayılıyorum. Şimdi gelelim Narset'ten başka bir ürüne. Wow, beni ne karşılıyor? Oje. Benim ilgi alanım. Gerçekten çok severim gördüğünüz gibi. Gerçekten ben bu olaya bayıldım ya. Yani renge bir bakın. Her zaman kullanabileceğiniz bir rengi var gördüğünüz gibi. Gerçekten çok sevdiğim bir renktir. İyi ki de bu <laughs> gelmiş. Çok şanslıyım. Ve geldim Narset'te başka bir olaya. <gasps> Renkli eyeliner. Çok güzel değil mi ya? Ve bunu gördüğüm anda direkt dedim. Okey, alıyorum Narset'i. Ya o kadar çok seviyorum Narset'i. Şimdi geldim başka bir olaya. Bu ne olabilir sizce? Tabii ki de rimel, maskara yani. Gerçekten çok iyi. Galiba bu farmasinin yeni çıkarttığı bir ürün diye düşünüyorum. Çünkü bunun içine Narset'te bu da var. Be-Fit. Farkındaysanız aynı Be-Fit diye geçiyor. Ve ben gerçekten bu, bu arada ıslak mendilini de denemiş oldum. Bu olaya sonra geleceğim. Ama size de deneyerek göstereceğim. Be-Fit'in bu olayı da çok iyi. Şöyle göstereyim. Kıl fırça ve yani firma yapmış ya. Yapmış yani. Ben daha ne diyebilirim? Gerçekten çok hoşuma gitti. Ve geldim içinden çıkan Bonus concealer. Çok seviyorum bu concealer'ı. B B concealer diye geçiyor. Yani daha hafif, daha yeni size gösterdiğim bir concealer vardı. Bu ona nazaran daha ağır bir dokusu var. Ama bu daha hafif. Böyle yüzüne bir şey sürme. O gün sadece göz altlarını kapatmak istiyorsundur ya da ne bileyim yüzünde bir iz falan vardır. Direkt bu B B'yi sürüyorsun, dışarıya çıkıyorsun. Ve gerçekten çok iyi. Ama diyorsan ben göz altlarımı kapatmaya hiçbir şey yetmiyor. Sen bu ikisini kullanarak yapabilirsin. Bunu baz olarak kullanırsın. Bu arada göz çevresi için baz olarak da kullanabilirsin. Ve bunu da onun üstüne çok güzel kapatıcı olarak sürdüğünde her şey okeydir. Yani gerçekten çok iyi olur. Buna kefilim bu ikisine de. O kadar iyi ki bu concealer'lar yani. Bunlara bayılıyorum. Geldim buraya. Bu ne sizce? Kesinlikle benim en sevdiğim ürünlerden biri olan tabii ki de allık. Ya şu doğal renge bakar mısınız? O kadar güzel ki ben çok seviyorum bu allığı. Ve şöyle o kadar doğal ki şöyle tık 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 yüzüne sür. Dışarıdasın biliyorsun. Hani hiçbir makyaj falan yapmana gerek yok. O kadar doğal bir rengi var ki. Ve bunların bir sürü renkleri var böyle. Ben de bunun bir ton daha koyusu var galiba. Renginin adını hatırlayamadım ama gerçekten bu seriye bayılıyorum diyebilirim. Videolarımda da görebilirsiniz. Çok kullandığım bir allık kendisi. Şöyle kapatıyorum çok severek. Ve geldim son ürün olan Befit'in ıslak mendiline. Bu elime sürdüğüm şeyleri bir silelim. Çok güzel kokuyor. Kesinlikle tavsiye ediyorum bunu. Kokusu için alınır en azından ya. O kadar güzel. Şimdi işlevine bakalım. Şöyle geldim. Ben şuraya sürdüğüm kaş kalemini bir siliyorum. Daha var. Daha var. Görünüyor. Umarım siz de görüyorsunuzdur. Yani şöyle bir sileyim. Bu arada ürünlerin yapısı felaket iyi. Çünkü geçmiyor elinizden. Ama ıslak mendil gördüğünüz gibi bastırarak sildiğinizde çıkarabiliyor. Ama böyle bir iki silişte hemen biraz zorlayabilir. Ama yapı olarak çok iyi bir ıslak mendil. Makyaj çıkartmaya birebir <laughs> diyebilirim. Çok hoşuma gitti benim gerçekten. Şuradaki farları da sileyim. Bakın farların da hala izi var. Umarım size de görünüyordur. Bastırarak sildiğimde çıkacağına inanıyorum. Dediğim gibi çıktı. Islak mendil de benden tam puan aldı. Ben bu kutulardaki ürünleri gerçekten çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Görüş ve önerilerinizi aşağıdaki yorum kısmına bırakmayı unutmayın. Ve aşağıdaki açıklama kısmında görebileceğiniz bizim farmasi üyelik kısmımız vardır. Oradan üye olabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.